Şimdi bu oluşturduğumuz plan dosyası üzerine T tuşuyla basmak suretiyle plan görünüşe geçelim. Ve buradan itibaren iç kısımdaki nesnelerin üzerinden modellemeler yapacağız. Öncelikle buradaki masayı oluşturalım. Masan seçmek için F3'e basalım ve buradaki masa nesnesini seçip sağ tıklayıp Hide Unselected diyelim. Böylece sadece ekranda bu nesne kalsın. Modify tab'a geçelim. Şimdi bunlar mesh'e dönüştürülmüş. Şöyle bir bakalım. Evet. Üst görünüşe geçelim tekrardan. Vertexlere bakacağım. Bu vertexlerde çok tabi keskinlik var. Bunu sağ tıklayalım. Önce Editable Poly'e dönüştürelim. Ardından vertexleri seçelim. Bu vertexleri bir miktar chamfer kıracağız arkadaşlar. Biraz daha bu şekilde düzgün görünmesi adına işlemi check ediyorum. Aynı şey buradaki vertexleri seçmek suretiyle şuradaki 3 vertex'i seçerek buradan chamfer uygulamasını buna da yapıyorum. İşlemi check ediyorum. Şimdi bu nesne seçiliyken bunu poligon alt seçeneğine geçelim ve buna extrude yapalım. Extrude değerini 3 santim kadar yapıyorum. Extrude dedik. Buradaki değeri 3 yaptık. Ardından işlemi check ettik. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir işlem daha yapalım. Sağ tıklayalım, bunu Convert to Edge. Böyle dediğimiz zaman arkadaşlar bu poligonun etrafındaki kenarları, edge'leri seçiyoruz. Ardından buna da bu sefer bir chamfer uygulaması yapalım. Chamfer uygulamasını yaptığımızda kenara hafif böyle bir kavis olacak. Buraya açılan ekrandaki bu ayarlardan, ayar penceresinden buraya bir tane kenar ekleyelim. Yine şu değeri 1 santim fena değil. 2 tane ekleyelim. Daha yumuşak ve soft görünsün. Şimdi F3'e basalım. Görmüş olduğunuz gibi üst tablayı burada oluşturduk. Üst tablayı oluşturduk. Ancak devam edeceğiz. Şimdi burada tabi açık kalan bir bölge var. Bu kısmı kapatmamız gerekecek. Şöyle yapıyoruz. Border alt seçeneğine geliyorum. Buradaki açık kalan kısmı seçtikten sonra buna cap demek suretiyle bu Alt kısmını kapatıyorum. Şimdi kenarlar seçiliyken arkadaşlar sağ tıklayalım, buna Convert to Edge diyeceğiz ama önce poligonal seçeneğine geçelim. Buradan poligona geçtikten sonra poligon alt yüzeydeki poligonu seçtik. Sağ tıkladık. Convert to Edge. Buna bir chamfer uygulayalım. Yalnız burada seferki chamfer değerini düşük tutacağız. Yaklaşık 0.2 gibi bir değer olacak ve buna da bir tane, iki tane kenar eklesek yeterli olacak. Bu şekilde gerekli ayarlamaları yaptık ve üst tablayı, masanın üst tablasını modellemiş olduk. Ardından arkadaşlar buna bir ayak lazım. Ayağını buradaki modeli oluştururken üst görünüşe geçelim. F3'e basalım. Bunun için standart parameters'lardan burada bir koni nesnesi kullanabiliriz. Koni nesnesiyle buraya iki tane ayak ekleyelim. Bu tarafı da ahşap panellerden üretmiş olalım. Şöyle yapalım. Buradan yarıçapını tayin edelim. Sonra yüksekliğini verelim. Ardından sonra altında çapını verelim. Şöyle bakalım. Perspektifle döndürdüğümüzde tam olarak nasıl bir model olduğunu daha iyi göreceğiz. Modify tab'a geçiyoruz. Buradaki birinci radius ve ikinci radius değerlerini düzenleyeceğiz. Bunu 3 yapalım. Şurayı da 2 yaparsak ideal olacak gibi. Ardından şöyle bakalım. Yüksekliğini ayarlayalım arkadaşlar. Burada yüksekliğini de eksi 70 gibi bir değer yapıyoruz. Evet. Bu çapları biraz daha düşürebilir miyiz? Şöyle bir bakıyorum. Evet, biraz düşürsek iyi olacak gibi. 2.5'a 1.5 gibi bir değerde ayarladım. Ön görünüşten ya da yan görünüşten de bakabiliriz. Buna modifier'lardan bir tane Skew modifier'i uygulayalım. Skew modifier ile bunu bir miktar pah kıracağız. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun değerini 5 gibi ayarlayalım. Evet. Üst görünüşten de baktığımızda bu değeri daha net olarak görebiliriz. 6, 7 gibi bir değer ideal gibi. Konik ayak şeklinde duruyor.
Sonra arkadaşlar G tuşuyla giritleri de kapatalım. Ardından bunun alt yüzeyine bir de ayağın yere basan kısmını simgeleyecek, temsil edecek bir nesne daha ekleyeceğiz. Bunun için de Shaper'lardan bir tane ekleyelim. Shaper'ı eklerken bu masa ayağının alt kısmını kullanacağız. F4'e basıyorum. Buradan snap'ları açalım. Şu midpoint'ini kullanmak suretiyle şöyle yarıçapını bu şekilde olacak bir nesne ekliyorum. Şimdi Modify'e geçerek bunu yarısını alalım. Yarısını şöyle yapalım. Değeri %50 0 yapsak. Evet, şurayı 0'a 90 desek tersini aldı. Şöyle yapacağız. Yan görünüşe ya da ön görünüşe geçelim. Yan görünüşten baksak daha uygun gibi duruyor. Şurayı 180 yapacağız arkadaşlar. Böylece yarısını almış olacağız. Ardından E tuşuna basıyorum. Döndürme aracını aktif ederek şu şekilde bunu döndüreceğim. A tuşuna bastığımızda Angle Snap Toggle'lar aktif oluyor ve buradan bu şekilde nesneyi döndürüyorum. Ardından W tuşuyla aşağı yönde taşıyacağım ben bunu. Ctrl Z. A tuşuna ve S tuşuna basıyorum ve bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi üst görünüşten baktığımızda F3'e bastığımızda da buradaki bağlantıyı daha net göreceğiz ama bu bağlantıyı sağlamak adına şöyle bir şey de yapacağız. Şimdi bu nesneyi sağ tıklayıp Convert Editable Poly yapıyorum ve alt yüzeyini seçiyorum. Alt yüzeyini seçtikten sonra bunu bir miktar inset yapacağım. Inset'taki amacımız şöyle bir şey arkadaşlar. Şu değeri biraz daha arttıralım. Evet. Hemen işlemi check ediyorum. Sonra extrude işlemi yapıyorum. Extrude işlemini yaparken de bu değeri 2 gibi yapsak yeterli olacak. Şu şekilde ayağın basan, yere basan kısmını modellemiş olduk. Gördüğünüz gibi. Tabii şu kısmı biraz kenarları çok keskin duruyor. Kenarları da yumuşatalım. Bunun için edge'lere geliyorum. Bir tane kenarı seçtikten sonra bunu loop diyelim. Buna Edit Edges'ten chamfer işlemi uygulayacağım.
Chamfer değerini düşük tutuyorum. Araya da kenarlar ekliyorum. Aynı işlemi burada da yapalım. Kenarı seçtikten sonra buradan loop demek suretiyle devamını seçtim. Sonra buna chamfer diyelim. Bu değeri düşürüyorum. Şöyle. Bu şekilde ayak kısmını da oluşturduk. Şimdi üst görünüşe geçtikten sonra F3'e basalım. Bu iki nesneyi seçeceğiz arkadaşlar. Bunun için de Window Crossing butonuna tıklayarak aktif ediyorum. Sadece bu ikisini seçiyorum. Ve Shift'e basılı tutmak suretiyle bundan bir kopya üretiyorum. OK diyorum. Şimdi bu tarafa da panel modellemesi gerçekleştireceğiz.